Bu zamanı eski dostları ve ticaret ahbaplarıyla sohbet ederek değerlendiriyor. Yılın büyük bir bölümünü birbirinden uzak geçiren bu insanlar için yeni yüzler görmenin dayanılmaz bir cazibesi var. Bu sohbetler kilometrelerce ötede yaşanan dramın gerginliğini gizlemek için başvurulan bir çare. beş yüz at start çizgisine varıyor ve yarış başlıyor. Yarışçılar ufukta belirmeden çok önce seyirciler finiş çizgisinde yerini alıyor. Bir inanışa göre yarışı kazanan atın kaldırdığı toz, dokunduğu herkese mutluluk ve zenginlik veriyor. Öndeki atlar en az otuz dakikadır dört nal koşuyor olmalı. Bu batı medeniyetlerinde normal sporlar arasında görülemezdi. Ama bu çocuklar at sırtında tarihin en büyük imparatorluklarından birini kurmuş olan Cengiz Han'ın torunları. Mavi kuşak ilk bitiren beş ata veriliyor.
Yeşil bir parça bez gören Ken Medek kız torununun ilk beşe girdiğini anlıyor. Ancak binicisiz bir at en küçük torunu için endişelenmesine yol açıyor. İlk telaştan sonraki bir saat içinde diğer sürücüler de finişi görür. Sürü içgüdüsüyle hareket eden atlar ne olursa olsun diğerlerine yetişmeye çalışacaktır. Bu kadar uzun bir koşuyu bitirecek kadar sağlıklı olmayanlar bile. Bazıları bu yorgunluğa dayanamaz. Atının yarışırken ölmesi eğiticisi için büyük bir utançtır. Sevdiği bir hayvanını yitiren çocuğun hıçkırıkları yürekleri dağlar. Ken Medek'in start çizgisi yakınlarında attan düşen küçük torununun kalbi kırık. Atı sağlam, çürüğü de zararsız. Ama altı yaşında kırılan gururunun onarılması belki yarışlara veda edeceği yıla kadar sürecek. Naadam Ulusal Stadyum'da şampiyonların geçit resmiyle sona eriyor. Ken Medek iki zafer birden kazandı. Torunları atlarından ikisini ilk beşe sokmayı başardı. Bir çığırtkan kazanan atları övüyor. Madalyalarla ve kısrak sütüyle ödüllendiriliyorlar. Ancak her küçük binici için en büyük onur Moğolistan Devlet Başkanı tarafından öpülmek. Başka hiçbir ulus atlarına bu derece düşkün değil. Çevik bir at, sadık bir hizmetkar. Moğol halkı için en değerli şey bu. Bu sayede belki dünyanın son vahşi atlarının soylarının sürmesini sağlayabilirler.
Uygarlığın şahlanışından önce türleri Asya ve Avrupa'da dolaşmadık yer bırakmıyordu. Uyanık ve çeviktiler. Koyu sarı derileri sayesinde görülmeleri zorlaşıyor, saldırıya uğradıklarında çeviklikleriyle yakalanmaktan kurtuluyorlardı. Bu atların sayısı Rus kaşif Nikolay Przewalski'nin Moğolistan'dan döndüğü bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında bile epey azalmıştı. Ülkesine bir kafatası ve deriyle dönmüş, böylece bu türün yok edilmesinin ilk adımını atmıştı. Bir anda başlayan örnek toplama yarışıyla birlikte kısrakları zapt etmek için önce aygırlar katledildi. Sonra da tay üretmek uğruna kısraklar öldürüldü. Onlarcası batıdaki hayvanat bahçelerine ve hayvan koleksiyoncularına götürülürken yolda öldü. Przewalski'nin atları doğal ortamlarında son olarak bin dokuz yüz altmışlı yıllarda görüldü. on yıl sonra kilit altında sadece üç yüz at yaşıyordu. Soyu tükenmekte olan bu türün artık doğal ortamında yaşamadığı açıklandı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Przewalski'nin atlarının Avrupa'daki haralardan gönderilen on altısı Ulan Bator'a indi. Seyahatleri Hollandalı doğal yaşamı koruma gönüllüleriyle Moğol yetkililerinin ortak başarısıydı. Atlar için ayrılan doğa parkına varan kamyonlar kısrak sütüyle kutsanıyor. Karşılama yerel halkı sevindiriyor. Atlara kendi dillerinde taki diyorlar. Bu sözcük aynı zamanda ruh anlamına geliyor. Bugün elli bin hektarlık bir arazide seksen özgür ruh sürekli gözetim altında ama özgürce dolaşıyor. Park bekçileri hayvanların sağlığını ve davranışlarını yakından izliyor. Üreme oranı yüksek. Gözetim altında iki nesil dünyaya gelmiş. Gen havuzunu genişletmek için batıdan at getirtilmeye devam ediliyor. Ama bu nüfusun kendi başına yetebileceğine dair umut verici işaretler var. Takilerin Moğollar tarafından koruma altına alınmaları bize birçok şey kazandırmış bir türe hak ettiği değerin verilmesi anlamına geliyor. Evcilleştirilen at dünyamızda bir devrim yarattı. Ancak bu süreçte değişime de uğradı.
Efsanevi Arap atı üretilen yüz elli türden sadece biri. Bazıları işe koşulmak için, bazıları spor, bazıları ise sırf gösteriler için yetiştiriliyor.